Merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Arkadaşlar bu bölümde size garaj yapımını göstereceğim. Arkadaşlar en son hatırlarsanız otobüsler yapmıştık. Arkadaşlar ben buraya farklı farklı otobüsler koydum. Arkadaşlar bunu niye böyle koydun derseniz arkadaşlar aslında bu böyle değildi. Oyunda bir hata oluşmuş. Aslında onu da düzgün park etmiştim. Bakın arkadaşlar mor. Ondan sonra arkadaşlar yeşil. Ve geçenki videomuzda yaptığımız turuncu. Arkadaşlar şimdi garaj malzemeleri için malzemelerini alalım arkadaşlar. Garaj malzemelerini hemen alalım. Arkadaşlar ilk öncelikle araçlara giriyoruz. Devreye basıyoruz arkadaşlar. Mavi kablo, eksi işareti, artı işaretleyici, kayan küp alıyoruz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şundan alacağız. Bloklar. Arkadaşlar şundan almazsanız olmuyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani şu arkadaşlar şimdi nereye yapalım? Arkadaşlar hemen şuraya yapalım garajımızı. Ve ev falan yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi garajın uzun kapısının ne kadar büyük olmasını istiyorsanız o kadar genişlikte yapmanız lazım. Arkadaşlar ben 8 olmasını istiyorum. Hemen arkadaşlar şöyle kazıyorsunuz. Arkadaşlar bir bölümde asansör yapmıştık hatırlarsanız. İzlemediyseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. O asansör yaptığımız devreye çok benzeyen bir devre yapacağız arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar garaj kapısı bildiğiniz arkadaşlar normalde işte arkadaşlar garaj kapısı hareket eder ya, aynı ondan yapacağız yani. Çok güzel olacak. Arkadaşlar ilk öncelikle şu artı işaretleyicileri böyle koyacağız. Böyle dizelim. Şimdi şöyle üstüne iki blok şundan koyacağız. Arkadaşlar bunları koyduktan sonra şimdi eksileri alacağız. Eksileri koyalım. Arkadaşlar şimdi şurayı açalım. Şuraya da arkadaşlar şu küpten koyalım. Eksi gelecek şekilde. Arkadaşlar hemen deneyelim çalışacak mı diye. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çalıştı. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Hemen şunu kırmamız lazım. Arkadaşlar hemen düzeltelim. Herhalde arkadaşlar şu kabloyu bunun üstüne koyduğumuz için oldu böyle. Arkadaşlar hemen şunu eksi olacak şekilde ayarlayalım. Bir tane daha gidelim arkadaşlar. Bunun eksi olması lazım. Artı aldı arkadaşlar ikisi de. Arkadaşlar şimdi eksi oldu.
Şurayı hemen kapatalım geri. Arkadaşlar belki şuraya koyunca düzelecektir. Ben şimdi deneyelim. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Arkadaşlar şunu yeniden yapmamız gerekli aşağıya. Aşağıya indirip hemen geliyorum. Arkadaşlar oraları kırdım. Hemen şimdi yeniden koyalım şu artıları hızlıca. Arkadaşlar hemen hızlıca yerleştirelim artıları geri. Arkadaşlar şunu en son koymamız gerekli. Yoksa olmuyor. Arkadaşlar şimdi sırada şunlar var. Hemen koyalım. Arkadaşlar villanız falan lüks bir eviniz varsa Mini World'de çok yakışan bir garaj oluyor. Arkadaşlar Minecraft'ta oynayacağım. Merak etmeyin yani. Minecraft'ı bırakmış değilim. Bıraktığımı sanmayın. Arkadaşlar koyduk, hemen şuraya geri mavi kabloyu koyalım. Arkadaşlar bakalım şimdi çalışacak mı? Arkadaşlar şuraya olmadı. Bir dakika, hemen şurayı düzeltelim.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oluyor. Şunu hemen kaldıralım. Şimdi arkadaşlar şuralara da koyacağız. Garajınızın ne kadar yüksek olmasını istiyorsanız öyle ayarlayın. Arkadaşlar bu garaja koyacağımız ilerleyen bölümlerde ufak küçük arabalar yapacağım. Garajın içine koyacağımız. Videolarımı takip etmeyi unutmayın çünkü çok güzel videolar yapmaya devam edeceğim. Hemen arkadaşlar şimdi şurayı şöylece hemen yapalım. Hızlı bir şekilde. Arkadaşlar burayı yaptıktan sonra bir deneyelim. Arkadaşlar burasında bir hata oldu. Şimdi şuraları kırsak. Buradan mı oldu acaba arkadaşlar? Çünkü buranın flashlanması lazımdı. Arkadaşlar şimdi şuraları da kapatacağız normal. Hiçbir devre falan kullanmayacağız oraları kapatırken. Oraları video dışında hemen kapatıp geleceğim arkadaşlar. Yani ilk önce şuraya bir bakalım, test edelim. Ondan sonra da arkadaşlar oraya bakacağım. Arkadaşlar böyle iyi yüksekliği. Arkadaşlar şimdi diğer tarafları normal şöyle kapatacağız. Hemen arkadaşlar ben kapatıp geliyorum.